Got somebody sexy, tell 'em hey, give me everything tonight.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Azad Süslü Sevda Mante. Bugün sizlere Wolfteam karakter bugünü göstereceğim. üç yüz altmış beş canlı nasıl olunur onu göstereceğim. Öncelikle envantere girelim. Gördüğünüz gibi şu ekipmanlar normalde üç yüz otuz canlı. Bunu değil de size e, yeni ekipman kutusu lazım. Bundan çıkarabilirsiniz. Şimdi burada uğraşmak istemiyorum. Uzun süre çıkmaz şimdi şansa. Burada Christopher Smith özel eşya çıkarmak lazım. Burada çıkmıyor. Şimdi göstereyim size nasıl yapılır. Önce ekipmanlara gelelim. Alt gövdede yok zaten. Eldiven, yelek. Burada şapkayı kullanacağız. Miğferi değil. Şapkayı kullanıp gözlük, maskeyi kullanıyoruz. Çıkıyoruz. Tekrardan envantere girelim. Gördüğünüz gibi karakter şu an üç yüz elli canlı bu. Böyle üç yüz elli oluyor. Yapmamız gereken tek şey Marian Arnold'u kullanacağız. Askeri. Aynı şekilde kırmızıda da aynısı oluyor. Eldiven, yelek, şapka, gözlük, maske. Aynı şekilde burada duruyor. Yapmamız gereken tek şey burada şampiyonlara basmak. Hiç buradan çıkmayın sadece. Bunu yaptıktan sonra şampiyonlara basıyoruz. Bastıktan sonra şimdi çıkalım. Odaya gidelim. Şimdi üç yüz altmış beş canlı olacak karakter.
Three, two, one.
Wolf Team.
Evet, bu normalde üç yüz elli tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış, altmış beş canlı. Yapmanız gerekenler sadece bu. Body sık. Karşıdaki üç yüz kırk canlı. on iki vuruş var. Biz şimdi sıkalım.
Gördüğünüz gibi üç yüz kırk. Body sıkalım. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Gördüğünüz gibi bir vuruş fark ediyor arada. Legend ne denesin? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir vuruş. on iki yazıyordu orada. Kaç vuruş gitti? <clears throat> on iki mi? Şimdi biz deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gördüğünüz gibi iki vuruş fark ediyor. Kafa sık. Şimdi bir kafaya deneyelim. Kafa iki gidiyor, yüz dokuz can. İlk bıraktı yüz dokuz. Bunda kaç kaldı bakalım. elli üç can. Gördüğünüz gibi bayağı fark gidiyor. Kask olduğu için üç gidiyor. Şimdi size tekrar yapılışını gösteriyor. Envantere girdikten sonra size lazım olanlar bunlar. Bunu da yeni ekipman kutusundan çıkarabilirsiniz. Bu hangi bir karakter olabilir. Sadece Christopher Pedro için geçerli değil. Başka karakterler de olabilir. Sarah Linde, Kate Bulmer, mesela Pedro Gomez'in var. Pedro Gomez'de de bu işe yarıyor. Size söylediğim gibi. De yapılışı şöyle. Normal kullanılır zaten bunlar. Buranı yapmanız gereken Marine'ni seçip şampiyonlara tıklıyoruz. Geri gidiyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. yüz bin J P hediyelidir video.
Three, two, one.
Wolf Team.
İlk alan kazanır. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış beş canlı gene.
Tekrar deniyorum. Bunu de bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on vuruş. Bekle, onun bombasının hasarı geldi. Legend sıkacağım, legend. Biz on vuruş attık. Karşıdaki üç yüz kırk canlı. Gördüğünüz gibi on bir vuruş on iki vuruş fark ediyor. iki vuruş fark var arada. Bilgisayar kastı şu an. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle sıkalım. on bir vuruş. Atlayalım. Body sıksın bakalım bu kaç vuruşa gidiyor. A K kırk yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç vuruş. Tamam, T bastı. on üç vuruş attı. Biz kaç yapacağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gördüğünüz gibi on iki orada on üç yazıyor. Kafa attığımız için ona on üç yazıyor. Zayt deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi beş vuruş. iki, üç, dört, beş. Bunda da altı vuruş attı gördüğünüz gibi. Legend Royale'ı deneyelim. bir, iki. Gördüğünüz gibi iki vuruş.
Bir de sen sıksın hele bir bakalım. Legend Royal. Royal sık. Bakalım kaç vuruş gelecek. yüz doksan. Gördüğünüz gibi yüz doksan. Gördüğünüz gibi bakın. üç vuruşa gidiyor. Pembe deneyelim şu an. Yeni çıkan Zayt. bir iki üç dört. dört vuruş. Biz deneyelim. bir iki üç vuruş. Gördüğünüz gibi arada baya fark var. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
I can't figure K O I K I me right you I don't I can't figure.